Merhabalar herkese, yeniden yeni bir video, yeni bir tarif ile merhaba diyorum. Kanalımdan, mutfağımdan hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar değerli izleyicilerim, değerli abonelerim. Bugün sizler için çok pratik ve çok lezzetli bir Adana kebabı tarifi hazırladım. Adana dürümü tarifi. Arkadaşlar ekranda da gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem, tek kelime, ee, şahane. Tarifimi uygulayacağınız zaman arkadaşlar tarifime ekleme e, yapmayın ve e, tarifimden eksiltmeyin. E, aynı açıklamalarda yazacağım malzemeleri kullanın. Ee, ve aynı şekilde aynı lezzeti yakalamanızı istiyorum arkadaşlar. Ee, hepinizin denemesini tavsiye ediyorum bu arada. Ee, inanın arkadaşlar, e, denediğiniz zaman e, gerçekten sürekli yapacağınız bir e, ana yemek ve gerçekten misafir sofralarına yakışacak bir e, ana yemek ve e, mangalı aratmayacak bir tarif. Ben e, senelerdir e, arkadaşlar bu tarifimi uygularım ve gerçekten yiyen herkes, ama gerçekten yiyen herkes dışarıda aldığımı, dışarıda sipariş verdiğimi zanneder. Ee, ve dışarıdakilerinden de daha da lezzetli arkadaşlar. Denemenizi gerçekten tavsiye ediyorum. Bakın arkadaşlar, malzemelerimi hazırladım. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına başlayalım. Yapım aşaması da çok kolay, çok e, pratik. E, deneyecek olan arkadaşlarım zaten pratikliğini her zaman söylediğim gibi bayılacak. E, fakat arkadaşlar benim tariflerimin arasında ben hep e, ayrıntılar, püf noktalar veriyorum. Eğer e, benim tariflerimi uygulayacaksanız videomu baştan sona kadar izleyerek uygularsanız sevinirim arkadaşlar. Aynı lezzeti yakalamanızı istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuyruk yağımı hazırladım. Benim difrizimde var, her zaman bulunur. Ee, Ve e, kapya biberlerimi yine difrizimden çıkardım. E, yıkadım ve e, arkadaşlar e, gördüğünüz gibi ufak ufak e, doğradım. Ve kıymam arkadaşlar kuzu e, kıyma ve ayrıca dana döş kıyma. Burada da domatesli biberlerim, Charleston biberi kullandım ben. Ee, onları da yanına e, bırakıp pişireceğim öyle. Bu da hazırlamış olduğum fırın tepsim ve üzerine yağlı kağıt serdim. Arkadaşlar ben e, yapmış olduğum kebaplarımı fırın tepsimin e, üzerine e, serdiğim yağlı kağıt üzerine e, diziyorum ve öyle pişiriyorum. Hem tepsim kirlenmiyor. E, bence daha güzel oluyor. Ve arkadaşlar e, orada bakın şişlerim de orada. Şişlerimi de arkadaşlar az önce söylediğim gibi videolarımı izleyerek tariflerimi uygularsanız e, arkadaşlar e, detayları kolaylıkla yapabileceksiniz. Neden diye e, soracak olursanız arkadaşlar bakın ben o şişleri e, bir iki dakika e, suyun içerisinde bıraktım. Islansın ve sıcağa maruz kalıp yanmasınlar diye. E, daha sonra sudan çıkardım, kuruladım. Arkadaşlar şu an ıslak onlar, nemli. E, ve sizlerin de e, öyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Arkadaşlar kıymamın üzerine bakın e, kuyruk yağımı aldım. Şimdi kebabımızın e, harcını e, yoğurmaya başlayalım arkadaşlar. Burada da baharatlarım, baharatlarım zaten kırmızı toz biber tatlı kullandım ben arkadaşlar. Ee, ve bir e, çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı yine tuz arkadaşlar. Ben tuzun hepsini ilave etmedim arkadaşlar. Ee, çok böyle hafif e, tuzsuz oldu. Çok az ama çok. Bence siz hepsini e, ilave edin. Bir tatlı kaşığı e, tuz kullanın.
Ve burada da arkadaşlar e, hemen hemen üç tane e, kapya biber miktarı kadar biber vardı. Dediğim gibi ben difrizdeydi, çıkardım, yıkadım ve böyle doğradım arkadaşlar. E, suyunu sıktım ve e, yine hala e, suyu vardı. Onu da gördüğünüz gibi sıktım. E, çok sulandırmasın diye kebabımızı. Evet arkadaşlar, bakın şimdi yoğuruyorum. Ben yoğururken eldiven kullandım arkadaşlar. Arkadaşlar eldivenlerimi de sipariş etmiştim ve e, ben e, medium kullanıyorum. Bir baktım large göndermişler. Eldivenler biraz bana büyük. E, daha sonra lastikle bağladım <laughs> arkadaşlar. O da size bir e, yine püf noktası olsun. Bakın arkadaşlar. Lastikle böyle tutturmaya çalıştım düşmesin diye. Arkadaşlar bence köftenin, yani daha doğrusu kebabımızın, yani köftenin de bütün bu e, böyle köfte e, türü, kebap türü şeyleri eldivenle yoğurmak bence daha güzel. Çünkü neden derseniz e, daha çabuk e, birbiriyle özleşiyor. E, bilmem belki bana öyle geliyor ama ben e, eldivenle yoğurduğum zaman daha memnun kalıyorum. Daha pratik oluyor bana. İçinde e, kuyruk yağı ben küp küp doğradım. Arkadaşlar kuyruk yağını e, kıyma makinesinde çekiyorlar. Fakat ben gerçekten ondan hoşlanmadım. Acayip böyle bir değişik bir şey oluyor. O yüzden ben e, parça olarak alıyorum ve kullanacağım zaten zaman zaten onları ayrı ayrı bırakmışım. E, böyle yüz elli iki yüz gram kadar e, ayrı ayrı bırakmışım ve onları e, çıkarıyorum her kullanımda, doğruyorum.
Bakın arkadaşlar, şişime aldım kebabımı, mis gibi kebaplar oldu ve gerçekten insan, e, kendisi yaptığı zaman daha da mutlu oluyor. Neden derseniz içinde, e, nelerin olduğunu, hijyen, e, açısından ben kafam daha rahat oluyor. İçeriğinde zaten işte biliyoruz, hani kendimiz, e, ne ilave ediyorsak onlar katkı maddeler olarak, malzemeler olarak mis gibi tertemiz. Evet arkadaşlar, ben, e, bir tepsime hazırladım ve bunları daha önceden ısıtmış olduğum, yani iki yüz dereceye ayarlamış, e, ısıtmış olduğum fırınıma yolladım pişmesi için ve geriye kalan harcımı arkadaşlar hazırladım. Difrize attım. Ya birkaç gün sonra, e, belki bir pilav, belki bir makarna veya herhangi başka bir şey olur. Onun yanına bir alternatif olarak tavada hemen pratik bir şekilde kızartırım. E, yanına bırakırım arkadaşlar. Ben, e, arkadaşlar hamburger köftesini de hazırlıyorum. E, difrizime atıyorum. İnanın ben, e, nasıl diyeyim? Böyle çoğu, çoğu zaman, yani daha doğrusu, fazla fazla yapıp, e, fazlalık olanı, e, difrize atarım ve elimin altında her zaman bulunur. Böyle yemeklerim, yemek çeşitlerim daha doğrusu. Benim için kolaylık oluyor. Evet arkadaşlar, şeklimizi verdik. Az önce yaptığımda arkadaşlar, e, inanın eşime sordum, ekranda tam net görünüyor mu? Görünüyor dedi. Meğersem hiç görünmüyor. Yine benim videom E, yarım oldu. Şimdi de e, iyi ki e, hani izledim baktım görünüyor mu diye de böyle tam net şekil verdiğim e, aşama baktım görünmeyince tekrar bu arta kalanları böyle e, çekmek istedim. Çok yakın olarak görmeniz açısından. Köftemin hamuru gerçekten harcı o kadar güzel olmuştu ki. Gerçekten güzel. Önümüz Ramazan. Allah kısmet ederse Rabbim e, hayırlısıyla nasip etsin. Hepimize, hep birlikte cümleten. E, çok güzel bir alternatif olur arkadaşlar. Mis gibi. Evet arkadaşlar. Şekil benden bu kadar. Ben e, tabii e, kebapçılar kadar da e, yapamam herhalde. Elimden geldiğince yapmaya, bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenir, sizler de denersiniz tariflerimi. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ee, inanın ben e, sevmediğim, e, yani daha doğrusu hoşlanmadığım herhangi bir tarifi sizlerle paylaşmıyorum arkadaşlar. Ee, ben hem bütçenizi düşünerek hem de emeğinizi düşünerek e, kıyamam öyle bir şeye asla, hani laf olsun diye ben video paylaşmam arkadaşlar. Bana güvenin. Bütün tariflerimde rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar bakın e, hemen hemen e, pişti sayılır. Ben şimdi bu arada salatamı e, yapayım. Biliyorsunuz kebabın yanında soğan salatası muhteşem. E, kebabın zaten olmazsa olmazı.
Maydanozu böyle ince ince doğrayalım. Ben çok aşırı ince de yapmıyorum arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum, biraz kendini göstersin. Bakın arkadaşlar, üç tane e, soğan doğradım burada arkadaşlar. Soğanın birisi küçüktü, iki tanesi orta büyüklükteydi. Evet arkadaşlar, pidelerimi de hazırladım. Lavaşlarımı sıcak mis gibi arkadaşlar. Muhteşem. Arkadaşlar ee, çok ciddiyim, denemenizi tavsiye ediyorum. Bakın arkadaşlar, yanında soğan salatası, ayran ve pide muhteşem. Evet arkadaşlar, yine güzel bir tarifimin, yine güzel bir videomun sonuna geldim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, o değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Ayrıca kanalıma desteklerinizi esirgemeyin. Ve bir sonraki videomda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Rabbime emanet olun. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Bu arada kanalıma emeği geçen bütün arkadaşlarıma, bütün abonelerime sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgiler, saygılar, selamlar arkadaşlar. Hepinizi çok yürekten seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hepimizin yolu açık olsun. Hepimizin kanalları en güzel, en güzel yerlere gelsin arkadaşlar. Herkes bir ekmek parasını kazansın, bir ekmeğini yesin burada arkadaşlar. Çok öpüyorum sizi arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Evet arkadaşlar, eşime hazırlamıştım bu dürümü. Başucumda duruyordu. Yapar yapmaz fırında çıkar çıkmaz hemen e, bir tane dürüm yapmamı istedi. Ben hemen yaptım verdim. Çekimden sonra. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet kalın arkadaşlar.